Şöyle bir hayal edin. Devasa yük trenlerinin ve yüzlerce yolcunun bir an bile duraksamadan aktığı yedi ve yirmi dört çalışan bir demiryolu hattı var. Ve sizin göreviniz bu hattın tam altından dev bir su borusu geçirmek. Ama tek ve çok katı bir şartla hiçbir treni bir saniye bile durduramazsınız. Kulağa imkansız geliyor değil mi? Gelin bu imkansız gibi görünen işin nasıl başarıldığına birlikte bakalım. İşte projenin tam kalbindeki soru bu. Bu basit bir inşaat işi değil, adeta bir cerrahi operasyon. Çünkü riskler en başından beri devasa. Olay yeri Teksas'ın merkezinde hem yük hem de yolcu taşımacılığının yapıldığı inanılmaz yoğun bir demiryolu hattı. Sürekli büyüyen bir bölgenin de acil su ihtiyacı var. Bunun için yeni bir ana su hattı döşenmesi gerekiyor. Mesele sadece yetmiş altı metrelik bir geçiş. Ama bu kısacık mesafe projenin en karmaşık, en zorlu ve en kritik etabını oluşturuyor. Tabii ki öylece bir hendek kazıp boruyu döşemek gibi bir seçenek masada bile yok. Çünkü bu bütün tren trafiğini durdurmak anlamına gelirdi. Bu yüzden mühendisler yüzeydeki hayata hiç dokunmadan tamamen yer altında çalışmayı sağlayan çok daha zekice bir yönteme başvurmak zorundaydılar. Gelin projede kullanılan bu temel teknolojiyi daha net anlayalım. Yatay zemin sondajı. Bu yöntemde bir makine toprağı delerken aynı anda çelikten koruyucu bir boruyu da tünelin içine doğru itiyor. Yani hem kazıyor hem de kazdığı tünelin çökmemesi için anında sağlamlaştırıyor. İki iş bir arada. Ama durun, o devasa makineyi çalıştırmadan önce cevaplanması gereken çok daha hayati bir soru var. Yer altında bizi ne bekliyor? İşte bu projenin en kritik planlama aşaması, görünmeyeni haritalamak.
Bir saniyeliğine yanlışlıkla bir ana gaz borusunu ya da tüm bölgenin internetini sağlayan fiber optik hattını deldiğinizi düşünün, tam bir felaket. İşte bunu önlemek için dev çelik kepçeler yerine toprağı yüksek basınçlı suyla nazikçe gevşetip bir vakumla çeken özel bir araç kullanılıyor. Bu sayede mevcut altyapı hatlarının yeri onlara hiç zarar vermeden santim santim tespit ediliyor.
Bu benzetme var ya, durumu mükemmel özetliyor. Operasyonun gerektirdiği o inanılmaz hassasiyeti ve hata payının ne kadar az olduğunu gösteriyor. En ufak bir sapma çok büyük bir soruna yol açabilir. Aktif bir demiryolunun hemen yanı başında çalışmak demir gibi bir disiplin gerektiriyor. Özel bir güvenlik ekibi sürekli olarak tren trafiğini izliyor. Bir tren yaklaştığında sirenler çalıyor, herkes işini bırakıp güvenli bir mesafeye çekiliyor ve tren geçtikten sadece saniyeler sonra işlerine geri dönüyor. Bu döngü proje boyunca yüzlerce kez bir ritüel gibi tekrarlanıyor. Yer altında kusursuz bir tünel açabilmek için önce yerin üstünde devasa bir başlangıç noktası yaratmanız lazım. İşte bu sondaj makinasının adeta fırlatma rampası olacak o devasa giriş çukuru. Tüm operasyonun kalbi burada atacak. Bu çukur hem yola hem de demiryolu raylarına o kadar yakın ki kenarlarını eğimli yapmak mümkün değil. Toprağın çökme riskini tamamen ortadan kaldırmak için duvarlar devasa çelik kutularla destekleniyor. Bu hem içeride çalışan ekibin hem de çevredeki altyapının güvenliğini garanti altına alıyor.
Ve şimdi geldik projenin kalbine. O durdurak bilmeyen amansız tünel makinasına. Gerçek kazı operasyonu işte şimdi başlıyor. Bu makinanın aslında iki temel görevi var. Birincisi ucundaki kesici başlığıyla toprağı delip kazmak. İkincisi de hidrolik bir güçle hem kendini hem de arkasındaki çelik koruma borusunu ileri doğru itmek. Böylece kazılan tünel daha kazılırken desteklenmiş oluyor. Demiryolu yönetiminin bu konudaki kuralı çok net ve çok katı. Çalışma kesintisiz olacak. Rayların altında ucu açık bir tünelin boş durmasını kesinlikle istemiyorlar. Bu yüzden ekipler gece gündüz demeden çift vardiya halinde çalışarak o makineyi bir an bile durdurmuyor. Bu sürekli bir teyakkuz hali demek. Her altı saatte bir bir ölçüm ekibi gelip aşırı hassas aletlerle raylarda milimetrik bir çökme ya da hareket olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer en ufak ama en ufak bir sapma bile tespit edilirse tüm proje o an durdurulur.
Demiryolu yetkililerinin bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Onlar için tek bir gerçek var. Operasyonlarına sıfır aksama. Bütün bu karmaşık mühendislik ve planlama işte bu tek hedefe hizmet ediyor.
İşte şimdi işin en şaşırtıcı ve en ilginç kısmına geliyoruz. Yerin metrelerce altında adeta kör bir şekilde ilerleyen bu makinenin doğru yolda olduğundan nasıl bu kadar emin olabilirler? Cevap sizi gerçekten çok şaşırtacak. Evet evet yanlış duymadınız. Bu milyonlarca dolarlık yüksek teknoloji projesinin en kritik anlarından birinde son derece basit ama bir o kadar da etkili bir yöntem devreye giriyor. Bir ekip üyesi gerekli tüm güvenlik önlemleriyle birlikte bir kaykay üzerinde borunun en ucuna kadar gidiyor ve bir lazer ışınının hedefe tam olarak vurup vurmadığını bizzat kontrol ediyor. Bu insan zekasının teknolojiyle nasıl harika bir şekilde birleştiğinin kanıtı.
Ve işte geldik hikayenin doruk noktasına. Haftalar süren o titiz, o aralıksız çalışmanın karşılığını alma anı geldi çattı.
Ekip tünelin sonuna yaklaşıyor. Herkes nefesini tutmuş, makinanın karşı taraftaki çıkış çukurunda görünmesini bekliyor. Yüzlerce saatlik emek şimdi tek bir ana bağlı. Ve işte o an. Makinanın kesici başlığı tam olarak hedeflenen noktada toprağa delerek gün ışığına çıkıyor. Bu sadece bir tünelin sonu değil, bu mükemmel planlamanın ve kusursuz uygulamanın zaferi. Artık en zorlu kısım geride kaldı. Şimdi asıl su borusu o koruyucu çelik kılıfın içine yerleştiriliyor. Daha sonra şebekenin geri kalanına bağlanıyor, sızdırmazlık testleri yapılıyor ve bölgeye temiz su sağlamak için hizmete alınıyor. Peki, projenin sonucunu özetleyelim mi? Başlangıçtaki o imkansız gibi görünen görev başarıldı. Hayati bir altyapı, yüzeydeki hayatı bir saniye bile aksatmadan toprağın altına görünmez bir şekilde yerleştirildi. Artık o, büyüyen bir toplumun ihtiyacını sessizce karşılayan bir yaşam hattı. Ve bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Ayaklarımızın altında şehirlerimizi ayakta tutan daha ne kadar çok gizli ve karmaşık sistem var acaba? Belki de bir dahaki sefere yolda yürürken sadece bastığınız yere değil, altındaki o görünmez dünyayı da bir anlığına düşünürsünüz.